Ne başta aldırırsan aldırırsın, daha sonra almazlar diyor. Sonra evde stres, kavga, gürültü.
Bir çeyiz yüzünden.
Bir de evliliği ilk zamanları harcama çok oluyor. Yeni evlisin, yemeğe gitmek istiyorsun falan ama cep delik, cepken delik.
Evet. Geziyorsun. Aynen.
Sırf <laughs> kayınvalidemin akrabaları karımın kolundaki bileziği kalın görecek diye gece mesaisine kal. Yeni evlisin, karını göremiyorsun.
Lafını keseceğim de Kadir, biliyor musun? Songül Hanım'ın eşi 4 senedir bu salona ya 3 ya da 4 kere girebilmiş.
Aa!
<laughs> Çok kötü yerden vurdunuz beni.
Nerede oturuyorsunuz siz?
<laughs>
Kayınvalidende mi?
Hayır, yan odada. <laughs> Evet, buraya ama TV yok yani.
Adam dayamış, döşemiş, içeri giremiyor.
Ama <laughs>
Türk erkeklerinin genel problemi.
ay, asla asla yanlış anlatılmasın. Burada televizyon yok. Eşim de çok maç kolik yani, öyle söyleyeyim.
Ya televizyon şurada paneli görüyorum ben. Televizyonu buraya getirmek çok...
Ama yani burası
Sanki Çamlıca tepesinden anten çekecekler eve.
misafir odası ve televizyon ne gerek misafir odasında? Sohbet yani daha mantıklı değil mi?
Tamam, eşim burayı genel kullanım alanı, halka açmanı istiyor. Müze kartla giriş istemiyor.
Gelsin otursun.
Ne yapsın adam? Duvara mı seyretsin? Televizyon koymuyorsun.
<laughs> Bilerek koymuyorum zaten.
Sırf adamın ilgisini çekmesin diye.
Bilerek koymuyorum.
Peki oradaki koltuklar bunun kadar rahat ve güzel mi?
Onlar daha rahat.
Evet Songülcüm.
Artık işe koyulalım.
Şöyle bir halımızı tekrar bir süpürelim ortalığımızı. Temiz bir hanımefendisin.
Süpürelim Kadir Bey.
Evinden belli. Büyük bir evin var.
Çok teşekkür ederim.
Songül kaç çocuğun var senin? Hiç çocuk konuşmuyor.
Bir tane kızım var.
Bir tane kızım var.
2,5 yaşında.
Maşallah.
Evet.
Düşünüyor musun böyle 2-3 tane falan? Ev geniş çünkü.
Şu anlık değil, yok. Evin genişliğine göre düşünmüyorum.
Şu anlık değil.
Onun tabii ki de eğitimi, geleceğini düşünerek de düşünmüyorum.
Eşin ne işle meşgul?
Güvenlik, özel güvenlik.
Güvenlik. Oo maşallah.
Hı hı.
Ev sizin zaten.
Evet, bizim çok şükür.
Peki yeme içme falan ayrı mı? Herkes kendi evinde mi? Hani yoksa sen pişiriyorsun da kayınvalidenler de burada yiyor?
Yok, hayır. Yeme içme ayrı. Onda farklı bir yemek varsa bana getirir. Ben de farklı olursa öyle.
Komşuculuk gibi.
Aynen öyle, kesinlikle. Ya, diretme yok yani.
Ha.
Ben de yiyeceksin sen ki herkes kafasına göre.
Hani kayınvalideyle gelin alt üstü oturunca genellikle böyle bir yeme içme bir muhabbetleri oluyor ya.
Yok. Anladım. Ya tam tersi bana çok yardım oluyor. Ya doğumumda, yani her şeyimde çok yardımcı olur.
Maşallah.
Yani şu an bu yarışmaya katılmamın tek sebebi kayınvalidem. Yani Allah razı olsun, bakmayan bakmaz. Yani şu an buradaysam onların sayesindeyim.
Tabii canım, belki iznin de vermezdi. Hani gitme falan da derdi sana, yarışma deyip televizyona çıkma falan filan.
Tabii ki diyebilirdi.
Destekçi olmuş bak ne güzel.
Aynen, destekçi oldu. Çok şükür yani şu anlık bir sorun yok. Anlaşıyoruz.
Yani Allah nazardan saklasın.
Çok teşekkür ederim. Daha güzelleri sizlerin olsun inşallah.
Maşallah Allah amin cümlemize, daha güzelleri bekarlarımızın olsun inşallah.
Amin. <laughs>
Hazır elektrik süpürgesi ortaya çıkmışken sormadan edemeyeceğim. Şarjlı elektrik süpürgelerini tavsiye eder misin Kadir?
Şöyle söyleyeyim, psikolojik olarak kendi adıma söylüyorum. Evimde şarj süpürge var ama ben kabloluyla süpürmemiş şarjlı süpürge bana ev süpürüyormuş gibi gelmiyor.
Kesinlikle.
Gırgır gibi geliyor.
Evet.
Yani en iyi markayı dahi aldım ama psikolojikman kendimi iyi hissetmediğim için önceki bunun daha temiz çektiğini düşünüyorum. Çünkü büyük hazneli ve motoru büyük olan süpürge bence şarjlıya göre daha iyi çekiyor.
Geç gidiyoruz karalahana almaya.
Hadi buyurun gidelim.
Geç.
Hadi koş koş koş. Hadi Kadir Bey buyurun.
Bismillah.
Nerede lahanalarınız Songül Hanım?
Şu taraftaydı, camın önünde.
Hemen burası. Burası.
Sanki şu tarafta da gördüm ben.
Ha, onlar daha küçük galiba.
Küçükse o zaman gelin büyükten alalım.
Büyükten alalım, bence orası daha güzel.
Kız onlar mısır mı?
Gel gel Kadir Bey gel buraya gelin.
Ana boylu boyuncalar. Onlar ineğe mi veriyorsunuz, siz mi yiyorsunuz?
İneklere veriliyor.
Ha, yabani mısır.
Hı hı.
Evet, şimdi lahananın nasıl top? Bunlar hep deliktir. Sinekler mi yemiş bunları?
Evet aynen onları şeyler var ya, böcekler yiyor, evet.
Böcekler yemiş.
Biz iç kısmı yani taze kısımları almaya özen göstereceğiz.
Şunlar taze mi?
Aynen evet.
Nereden koparacağım?
Yani küçükleri oradan orasına koparabilir. Kadir Bey şurasından orta özlerinden onlar pazı.
Aa, bunlar niye kırmızı? Bunlar niye kırmızı?
Lahana değil.
Aa, kırmızı kırmızı.
Evet bak.
Bakın şunlar şöyle kopartılıyor içinden.
Evet.
Dikkat edin de olmuşlardan alın.
Olmuşları alıyoruz işte.
Hı hı.
Adam lahanayı bile beğenmiyor ya.
Nereden çıkarıyorsun beğenmediğimi? Hem ben de köylüyüm.
Ha, nerede köylüsün? Senin tek bildiğin köy Bakırköy, bir de Mecidiyeköy.
<laughs> Hayır hayır tazesinden.
Dışlarını topla da ver ona giderken götürsün.
Kadir Bey tazesinden alalım.
Biz tazesini arıyoruz. Sonra pişmez, bir de kart olur milletin ağzına.
Diyor.
Yeter. Ne kadar saracağız ki ara sıcağı?
Sarmayacağız. Çorbasını yapacağız.
Şey, çorbasını yapacağız.
Hı hı.
Oo tamam, çorbası yeter.
Yeterli. Evet yeterli.
Doğrayacaksın, haşlayacaksın.
Topladık gidelim şimdi.
İneklere mi gidiyoruz? Şuradan biraz mısır koparıp ineklere verelim.
Hadi verelim.
Hadi.
Mısır mı yedireceksin şimdi hayvanlara Kadir?
Mısırın koçanını yemiyor zaten, yapraklarını yiyorlar.
Bırak mısırı, pazı verelim.
Ha, pazı ineğe verilir miymiş?
Koş.
Horara yedi, horara yedi. Nereden kopartacağız?
Çek çek çek. Şöyle.
Böyle mi alacağız?
Böyle çekiyorsun ki dibiyle birlikte gelecek. Bak böyle.
Aa, koparmayın günah vallahi.
Hayvan için ekilmiş zaten, niye günah?
Bunlar hayvanlar için. Dış ses.
Sen patatesi tarladan toplarken günah diye mi topluyorsun? Hadi gel. Gel gel.
Hadi gidelim.
Bunlar yabani mısır bu arada. Mısır vermiyor bunlar. Yok.
Bunlar inekler için.
Her şeyi bilen profesör bunu bilmiyor. La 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 la. La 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 la. Bu ineklerin ismi var mı yoksa normal inek diye mi çağırıyorsunuz?
Yok ismi yok.
Bazen ineklere isim koyuyorlar çağırırken. Ana, buzağları da var. Bak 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 bak.
Hı.
Hadi orada oyalanma da içeri girelim Kadir. Yalnız aman diyeyim boynuzlarına dikkat et.
Bunlar.
Songül atarım önüme olmadı. Sonuçta onları elleyeyim, dilinden daha iyi.
Ben hemen kaçarım.
Bak nasıl geliyorlar.
<laughs>
Gel gel. Ağzının suyu aktı hayvanın. Maşallah maşallah maşallah.
Hı.
Canım mı çekti? Abi ottan da ne anam? Ah.
<laughs>
Ne anlıyorsunuz? Bunun tadı yok, tuzu yok. Size şöyle bir dana rosta, bir şekerpare. Ara sıcakta mısırımız var. Boynunda da ne güzel süsü var. Ben en çok ineklere niye üzülüyorum biliyor musun?
Oh.
Yazın sinek oluyor ya her yerlerin, hayvan yazık paramparça oluyor. Ola köküyle möküyle hiç demedi.
Hı.
Kız nasıl güzel yiyor. Tadının kötü olduğunu bilmesem ben de yiyeceğim. Ah gözü kaldı onun bak. Ah. Bunların bir de tuz taşı oluyor.
Ama mis gibi açık havada sevmek olmaz Kadir. Gelmişken ineklerin evini de ziyaret etmek lazım.
Hele güzelliğine. Hele güzelliğine.
Kadir Bey gelin bir de içeri girelim.
Hı, gel gel.
Afiyet olsun. Maşallah. Ben birazdan size kahvenizi de yollayacağım. Ört ört ört. Peki boş ahıra niye giriyoruz?
Boş olduğunu nereden çıkardın?
Son günü buralarla pek işi olmuyor.
Sizinle görüyorum. Evet.
Evet, o görmüş olduğunuz evin aslında oluşmasının en büyük sebebi burası arkadaşlar.
Kesinlikle.
Bu tahta kapı arkasına doğan her buzağı Songül Hanım'ın bir tekli koltuğu, vitrini, konsolu, yemek masası, ayrıyeten oturma odası.
Yine bana bağladınız.
Evin tek geliri sensin, kime bağlayacağım?
Açılmıyor.
Kapı açılmıyor. Para istiyor galiba.
Kapıyı çal istersen, belki içerideki inek açar.
<laughs> Mö!
Büyük ihtimal arkadan kilitli o zaman.
Ha, uygun değillerse demek ki.
Evet.
Kız inek nasıl içi? Oy, kesik kokusu tam buraya geldi.
Hmm.
Bakın bu da ahırın içini kürüyorlar.
Evet.
İneğin pisliklerini temizlemek için. Onları peki çöpe mi atıyorsunuz yoksa hani şey bahçede falan mı kullanıyorsunuz?
Hayır, römork var, oradan götürülüyor. Yani burada hiçbir şekilde ineğin pisliği olmuyor.
Bu arada yazın çok sinek oluyorsa tezek yaksanız onun dumanı bütün sineği kovuyormuş. Köyde eskiden öyle yaparlar. Sinek ilacı yokmuş eskiden.
Hmm.
Tezeğin kokusuyla. Peki etap ne etap?
Etap ne?
Ben biliyorum.
Biliyorsun, neden soruyorsun Kadir?
Ne yapayım yarışmacının? Programın akışı yani bu sende.
Hah, işte programın akışına da ben karar veriyorum.
Akan dereler durulur mu? Dış ses diyen yorulur mu? Söyle.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırım.
Hemen size şöyle küçük bir el hareketiyle tüyo veriyorum ve mutfağa gidiyoruz.
Mutfağa gidiyoruz.
Gerçekten. Hadi gidelim öyleyse.
Tarlaya ektim soğan, tarlaya ektim soğan, yetmedi yedi doğan, kalk gidelim mutfağa. İneklere uzaktan bakması kolay da kokusu efsane.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.